Arkadaşlar merhaba, hepinize günaydın. Çok güzel bir pazar sabahından hepinize selamlar olsun. Bugün karşınıza beyaz giyerek çıkmak istedim. Çünkü son günlerde beni çok mutlu eden bazı yorumlar, bazı mesajlar aldım. Hocam içimizi ferahlattınız, hocam gönlümüze su serptiniz, hocam iyi ki sizi tanıdık, hocam sizi geç tanıdım, geç, geç keşfettim ama iyi ki keşfettim diye çok güzel şeyler duyunca ben de karşınıza beyazlar içinde çıkmak istedim. Sizin de dünyanız beyaz olsun, dünyanız ferah olsun inşallah arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu çok uzatmadan, geçen gün Instagram'da bir soru cevap etkinliği açmıştım ve cevaplarını YouTube'da açıklayacağımı söylemiştim. Bu yüzden bu soruları cevaplayacağız. İçinden birazını seçtim. Bu pazar gününde umarım hepinize keyifli bir video olur. bir. Hocam binlerce kişi alanda altmış net mi yaptı? Hocam bu soruyu bir önceki videoda ben detaylıca cevapladım. Aslında bu soruyu almayı da istemiyordum ama okul öncesi öğretmenleri için söylüyorum. Çünkü detaylıca cevapladım. O kadar çok yazıldı ki belli ki içinizde o videoyu izlemeyenler çok. İzlemeyenler izlesin. Binlerce kişinin altmış ve üstü yapması imkansız. O sebepleriyle birlikte anlattım. Kısaca söyleyeyim. Aritmetik ortalamanın ben çok değişmeyeceğini düşünüyorum. Değişse bile binlerce kişinin altmış ve üstü yapma ihtimali yok. Çünkü alandaki hocaları biliyorum, alandaki kaynakları biliyorum. Kitlenin tembelliğini biliyorum. Hiç gözünüz korkmasın. Diyelim ki biz yanıldık. Ben aritmetik ortalamanın otuz sekiz otuz dokuzlarda kalacağını düşünüyorum. Ama diyelim ki yanıldık, kırk bir kırk ikiye kırk beşe çıktı diyelim. Bu bile herkesin altmış ve üstü net yaptığını göstermez. Yığılma kırk beşte olursa standart sapma düşer. Sınavın ayırt ediciliği düşer. Siz yine elli altı elli yedi netlerle yüksek puanlar alırsınız. Hani demiştik ki elli altı elli yedi netler uçacak diye. Aritmetik ortalamanın tekrar söylüyorum, öyle kırk beş kırk altılara çıkacağını düşünmüyorum. İmkansıza yakın görüyorum. Ama diyelim ki çıktı, yine panik yapmayın. Yığılma nerede? Standart sapma kaç? Bunlara bakarız. O zaman ölçmede anlattık size bunları, biliyorsunuz. O zaman da standart sapma düşer. Siz yine elli altı elli yedi netlerle güzel Z puanları elde edersiniz. iki. Hocam alımlar nasıl olur? Eskisi gibi bin altı yüz mü? Yoksa şimdiki gibi sekiz yüz mü? Hocam şunu söyleyeyim. Bakın karşınızda bana hep diyorsunuz ki hocam gerçekten dürüst konuşuyorsunuz diye. Benim en mutlu olduğum mesaj tipi budur. Hocam güzel anlatıyorsun, doğru noktalara değiniyorsun, iyi hocasın. Evet, bunlar da mutlu ediyor. Aksine olumsuz şeyler duymak mutsuz ediyor. Ama dürüstsün lafını duymak benim için en mutlu edici şey. Çünkü piyasada en az bulunan şey dürüstlük. O yüzden karşınızdaki bu dürüst hoca imajını sarsmak istemiyorum. Hiçbir zaman da sarsmayacağım. Size hayal satamam. Bu sorunun cevabını inanın bana Milli Eğitim Bakanı bile veremez. Çünkü belirsiz, şu an kimse bilmiyor. Olsa olsa Cumhurbaşkanı verebilir. O da şu an işini gücünü bırakıp herhalde bunu cevaplayamayacaktır. Sadece tahminimi söyleyebilirim. Eskisi kadar çok da olmaz, bu seneki kadar az da olmaz. Benim tahminim bin.
Yani bin altı yüz bin yedi yüzlere çıkması çok zor birden. Çünkü tekrar çıkacak olsa niye bu sene bu kadar düşürsünler diyorum. Ama sekiz yüz de gerçekten azdı. Bunu bin seviyesine sabitlerler diye düşünüyorum. Ee, hocam umutsuz olanlar ne yapmalı, ders çalışmalı mı? Hocam neye göre umutsuz olduğuna bağlı. Gerçekten umutsuz olacak kadar, sınav sonucunu beklemeyecek kadar kötü geçtiyse, gerek bile olmayacak kadar kötü geçtiyse başlayabilirsin. Ama herkesin altmış net yaptığını, birinci sorudaki gibi, herkesin altmış net yaptığını düşünerek buna aldanarak umutsuzsan bir bekle. Şimdilik kitap almak için falan erken, ders çalışmaya başlamak için erken. Zaten her şey kötü bile olsa, atanamamış bile olsanız önünüzde sınav açıklandıktan sonra on bir ay var. on bir ayda rahatlıkla halledersiniz. Biraz saçma olacak ama dövme atamayı engel olur mu? Hocam olmaması gerekir ama mülakattaki komisyon dövmeden gıcıklanıp sana düşük puan verirse buna itiraz edemezsin. Çünkü komisyon sana mesela elli verdim diyor. Dövmen var diye elli verdim demiyor. Bunu dese gidip itiraz edebilirsin. Güvenlik soruşturmasına itiraz edebiliyorsun ama mülakatın, e, mülakat komisyonunun puanına itiraz edemiyorsun. Adam sana şu yüzden elli verdim demiyor çünkü. O yüzden varsa bile gizlemeye çalışın, giyiminizle şöyle kapatmaya falan çalışın. Nasıl bir dövme bilmiyorum ama. Ha şunu söyleyeyim. Normal dövmeler belki çok göze batmaz ama arkadaşlar siyasi anlam taşıyan veya çocuklara kötü örnek olabilecek bir yerlerde bir dövmeniz varsa onlar düşük puan gerektirir. Bunlar zaten olumsuz etkiler çünkü çocukları. Devlet memuru gibi gidin. Devlet memuru gibi görünün. Saç olsun sakal olsun. Kağıtta böyle yazmasa bile siz öyle gidin. Mülakat komisyonu sizi böyle görsün. Ee, hocam okul öncesi öğretmeni olmayan birilerinin okul öncesi alan dersi anlatması suç değil mi? Günahımıza giriyorlar. Suç değil arkadaşlar. Çünkü siz kendiniz talep ediyorsunuz. Kendiniz bunu istiyorsunuz. Ha, etik mi değil, faydalı mı değil. Ama siz bunu talep ettiğiniz için bu suç değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Anlatır. Ha bu da en çok bizim kitlede var. Bunu söyleyeyim. Bir önceki videoda da buna değinmiştim. Bizim kitlemiz sorgulamayan bir kitle. Okul öncesi öğretmen. Bakın ben de okul öncesi öğretmeniyim. Rahatlıkla söyleyebiliyorum o yüzden. İşin içinden geldiğim için. Yani ücretli öğretmenlikte de bu böyle. Okul öncesi öğretmenleri olmayanlar gelip okul öncesi ücretli öğretmenlik yapıyorlar. Okul öncesi mezun olmayanlar alan dersi anlatıyorlar. Kitle bunu sorgulamıyor. Hafife alınıyor. Nasıl alınıyor? Ülkenin geneli okul öncesini hafife alıyor. Ya okul öncesi değil mi? Herkes yapar gibi düşünüp yapıyorlar. Mesela birine git. Türkçe mezun olmayan birine gel, Türkçe ücretli öğretmenlik yaptı. Ben ne anlarım, ben Türkçeci değilim der. Türkçe alan dersi anlattı. Ben ne anlarım, ben Türkçeci değilim der. İşte matematik gel, matematik ücretli öğretmenlik yaptı. Ben bilmem, ben matematikçi değilim der. Ama gel okul öncesi yap dediğinde ben ne anlarım, ben okul öncesi öğretmeni değilim demiyor.
Ha, okul öncesi öğretmenlerinin burada hatası ne? Sorgulamamak. Ya kendi kapasitelerini çok düşük görüyorlar. Ya ne kadar başka branştan bile olsa herhalde benden iyi biliyordur, bana anlatsın diye kendilerini çok küçük görüyorlar. Veya kendi branşlarını çok küçük görüyorlar. Ya alt tarafı okul öncesi. Bak bunu okul öncesi öğretmenleri bile bunu söylüyor. Alt tarafı okul öncesi ne olacak? Gelsin fen bilgisi hocası anlatsın. Gelsin matematikçi anlatsın diyorlar. O yüzden şapkayı kendi önünüze koyun, kendinizi sorgulayın. Bu hocaların suçu değil. Hocalarınki etik mi o da değil, o ayrı. Hocam yıllardır başaramıyorum. Okul öncesi öğretmeniyim. Sizin de zamanınızda derece yaptığınızı duydum. Bu başarının sırrı nedir? Arkadaşlar öncelikle ben derece yapmadım. Birinci basamakta yapmıştım. Alanla düştü. Kaynak sıkıntısı, hoca sıkıntısı, uzatmayayım. Üniversite bilgilerimle alanda yaptım. Ha yine atandım. Yine gayet iyi bir puan aldım ama derece yapmadım. Onu yanlış duymuşsunuz. Birinci basamakta yapmıştım. Alanla düştü. Sınıf arkadaşlarım yaptı. Belki oradan yanlış duymuşsunuzdur. Türkiye dördüncüsü sınıf arkadaşım. Türkiye yirmi beşincisi sınıf arkadaşım. Yine başka bir sınıf arkadaşım Türkiye'de ilk ondaydı. O da benim gibi alanda düşürdü. Hepsi şu an kimisi evlendi, kimisi nişanlı. Birkaç gün sonra düğün olacak, gideceğiz. Hepsi iyi yerlerdeler. Hepsine selam olsun. Uzatmadan bu başarının sırrı nedir? Bununla ilgili bir canlı yayın yapacaktım sonuçlar açıklandığında. YouTube'a da belki yüklerdim ama şimdi kısaca söyleyeyim. Birincisi çok çalışmak değil arkadaşlar. Çok çalışmak olduğunu düşünenler aldanıyor. Doğru çalışmak, düzenli çalışmak. Nasıl? Belirli aralıklarla çalışmak, düzenli tertipli çalışmak ve kendine uygun öğrenme yöntemi neyse, yazarak anlıyorsan yazarak, okuyarak anlıyorsan okuyarak, soru çözerek anlıyorsan soru çözerek, YouTube dinleyerek anlıyorsan YouTube dinleyerek, yüz yüze dershaneye giderek anlıyorsan yüz yüze dershaneye giderek. Bu herkese göre farklıdır. Tek bir doğrusu yok. Ama çok çalışmak değildir. Doğru ve düzenli çalışmaktır. Doğru kaynaklara çalışmaktır. Özellikle okul öncesinde en büyük sorun bu. Türkçe hocası, matematik hocası yazıyor, siz ona çalışıyorsunuz. Çok da çalışmış olsanız bu sizin suçunuz değil ki. Yani kitaptaki bilgi yanlış. Ha sizin suçunuz bunu sorgulamamış olmak, o ayrı. Ama yanlış bilgiye, yanlış kaynağa ne kadar çok çalışırsan çalış yine başarılı olamazsın. Doğru kaynağa çalışmak, doğru hocaları dinlemek. Belli başlı üç temel prensip budur. Düzenli çalışacaksın, doğru kaynaklara çalışacaksın, doğru hocaları dinleyeceksin. Uzaktan eğitim sistemleri faydalı mı, ne düşünüyorsunuz? Faydalıdır, zararlıdır, bunu bilemem ama birçok uzaktan eğitim sistemi için hepsi diyemem bak, haklarını yemeyeyim. Hocam şu sisteme kayıt oldum, hiç verim alamadım. Şu sisteme kayıt oldum, çok pişmanım. Bir önceki videoda buna kısaca değinmiştim. Arkadaşlar sorgulayarak alın. Reklamlara aldanmayın, takipçi sayısına aldanmayın.
Hocam biraz da tercih sürecinden bahsetseniz. Tercih sürecinden bahsedeceğiz. Ama önce şu puanlar bir açıklansın. Tercihler yapılırken zaten bize danışırsınız, bir canlı yayın yaparız. Hocam kitaplarınız ne zaman çıkacak? Arkadaşlar kitaplarım aslında şu an hazır. Geçen sene çıkacaktı. Pandemiden dolayı bu seneye kaldı, gecikti. İstesem şu an çıkarabilirim ama bekliyorum, istemiyorum. Önce puanlar bir açıklansın. İyi net yapan kişiler, atanacak olan kişiler boşu boşuna üzüntüyle gidip benim kitabımı almasın. Paralarına yazık. iki bin yirmi ikide hazırlanacak olanlar alsın ve onlar atansın. Bunu istiyorum. Yani herkes almasın zaten. Atanacak olanlar bir acele etmesin. Görelim. Ha, sınırda olanlar alabilir kendi tercihleri. Önce bir görelim. iki bin yirmi ikide alsınlar, alanlar atansın. Bunu istiyorum. Herkesin almasını da istemiyorum. Alanlar atansın. Bunu istiyorum. O yüzden bekleyin. Atanacaklar almasın. Yani şimdi atanacak olanlar boşuna almasın. Hocam canlı yayınlarınız sadece Zoom üzerinden mi olacak ve içeriği ne olacak? Arkadaşlar ders anlamındaysa sadece Zoom üzerinden yapıyoruz. Notları dağıtıyoruz veya herkes kendi notlarına çalışıyor. Soru üzerinden dersler yapıyoruz. Ben önemli noktalarına değiniyorum. Çok verimli geçti. Sadece Zoom üzerinden olması şöyle. Zoom dersine girenler sadece Zoom üzerinden istiyor. İnanın başka yerden istemiyor. O kadar verimli geçiyor ki. Ama ben anket açıyorum. Zoom'u bilmeyen, kullanmayı öğrenmeye üşenen yüzde doksanlık kitle Instagram'dan yapalım dedi geçen yıl son prova denemesini. Prova denemesini mi? Neyi? Soru tahminlerini mi? Tam hatırlamıyorum. yüzde doksanlık kitle Instagram demiş. Ben bakmışım o yüzde doksanlık kitleye. Hepsi daha önce Zoom dersini alan kişiler. İşte girmiş çıkmış, almış almamış, devam etmiş etmemiş. Almış kişiler, yani alanlar aslında ne kadar verimli olduğunu görünce bırakamıyorlar. Ben artık Instagram'dan yapalım dediğimde, çünkü şey oluyor. Zoom'da yüz kişilik sınır var. Arkadaşlar yüz kişi giremiyor, Instagram'dan bu canlı yayını yapalım dediğimde hocam yok lütfen Zoom'dan yapalım diyorlar. Düşünün. Ha, birçok kişide şu var. Zoom kullanmayı bilmiyorlar, üşeniyorlar. Bir üşengeçlik var. Bilgiye ulaşmaktaki bir üşengeçlik. Arkadaşlar şu çağda zor bir şey değil. Üniversite bitirmiş, öğretmen olmuş biri için yani beş dakikada öğrenirsiniz. Hepiniz Instagram kullanıyorsunuz. Instagram indirdiğinizde nasıl kullanılacağını biliyor muydunuz? Kaç dakika sürdü öğrenmeniz? YouTube, hepiniz bak bu videoyu izliyorsunuz. YouTube indirdiğinizde nasıl kullandığını, ne olduğunu falan biliyor muydunuz? Öğrenmeniz kaç dakika sürdü? İşte Zoom da öyle. beş dakikada öğreneceksiniz ve gireceksiniz. Açıkçası bu kadarcık bilgiyi bile ben öğrenemem, bende bu kapasite yok diyenlere saygı duyuyorum. Ama sınavda işiniz çok daha zor olacak. Sınavdaki öğrenmeniz, ulaşmanız gereken bilgiler Zoom'u kullanmaktan çok daha ileri seviyede olacak, haberiniz olsun.
İçeriği ne olacak? İçeriği eğitim bilimleri olacak ve okul öncesi alan olacak. Daha çok soru çözeceğiz. Konu anlatmak hem sıkıcı oluyor hem de uzun oluyor. Siz konuyu önceden çalışacaksınız. Biz sorularını çözeceğiz. Sorular üzerinden ben kilit noktalara değineceğim. Konu tekrarları yapmış olacağız. Çok iyi işler yaptık. Gerçekten en son hatır, en yüksek yapan sanırım yetmiş yedi buçuk yapmıştı eğitimde. Alanda kaç? altmış üç gördüm sanırım bir tane. Daha yükseğini ben görmedim Zoom derslerimizde. Zaten Zoom'da çok alana değinmedik ama biraz bahsettik. Ee, son soru arkadaşlar. Okul öncesi eğitim sizce hangi yıl zorunlu olur? Yine söylüyorum, kafanızdaki dürüst hoca imajını bozmak istemem. Size burada ahkam kesip hayal satmak istemem. Yine bu sorunun da cevabını size Milli Eğitim Bakanı bile veremez. Ben sadece şunu söyleyeyim. İmkansız. Okul öncesi eğitimin bu ülkede zorunlu olması imkansız. Neden? İşin içinden biriyim. Bakın. sekiz senedir iki bin on üç okul öncesi eğitim programı yazıldı yazılalı önümüzdeki yıl zorunlu yapalım deniyor ama yeterli bina yok. Yeterli öğretmen yok. Yeterli maddi kaynak yok. Okul öncesi sınıfı, ana sınıfları normal sınıflara benzemez. Bol materyal gerektirir, bol oyuncak gerektirir, ya çok şey gerektirir. İşin içinden gelen hocalar bunu bilir. E devlet bunu sağlayacak, sağlayamıyor. İmkanı var mı yok mu, bunlar siyasi tartışmalara girmek istemiyorum ama hepsini sağlayamıyor. Öğrenci sayısı çok. Sınıflar çok kalabalık olur. Şu an için mümkün değil. Yüzlerce okul yapılması lazım. Binlerce öğretmen atanması lazım. Bunlar da en az beş altı yılda olacak şeyler. Hükümet bu yıl ben okul öncesi öğretmenliğini zorunlu yapacağım, okul öncesi eğitimini zorunlu yapacağım diye karar alacak ve beş altı sene çok iyi çalışacak. Bütün işlerde, bütün planlamaları da istediği gibi gidecek, sonuç verecek, karşılığını alınacak. Bu süreçte işte darbe gibi şeyler olmayacak, hükümetin çalışmalarını sekteye uğratmayacak. Her şey iyi giderse beş altı yıl sonra olabilir. En iyi ihtimalle bunu söylüyorum arkadaşlar. O yüzden çok umut bağlamayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir pazar videosu olmuştur. Hepinize selamlar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.